Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bugün geçmiş zamanın son kısmı devam edeceğiz. Geçmiş zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde bir tekrar yapmak isterim sizin için. Çünkü bazen sıkıntılar olabilir. Arkadaşlar geçmiş zaman olumlu cümle şekli neydi? Hemen tekrar fiil, d, di ya da şahıs eki, daha sonra t, t kullanırız arkadaşlar. Burada lütfen dikkat, bazen t, t. Ne zamandı? Hatırlayın. Fıstıkçı Şahap. Olumsuz şekli nasıldı? Fiil, mame ya da d, di, daha sonra şahıs eki kullanıyorduk. Bir hemen örnek bakalım arkadaşlar. Mesela ben eve gittim. Dikkat arkadaşlar, ben eve gittim. Sen eve gittin. O eve gitti. Ya da biz eve gittik. Siz eve gittiniz. Onlar eve gittiler. Tamam. Şahıs eklen arkadaşlar. Lütfen dikkat. Ben kelimesi ben gittim. Sen gittin. O gitti. Biz gittik. Arkadaşlar geçmiş zamanda geçmiş zaman biz gittik. Tamam. Siz gittiniz. Onlar gittiler. Devam edelim arkadaşlar. Birkaç tane örnek. Olumsuz şeklinde devam ediyoruz. Ben gitmedim. Sen gitmedin. O gitmedi. Biz gitmedik. Siz gitmediniz. Onlar gitmediler. Lütfen dikkat arkadaşlar. Olumsuz şekilde gitmedim. Dik. Şahıs zamiri o. Herhangi bir ek yoktur burada. O eve gitmedi. Siz eve gitmediniz. Onlar gitmediler burada. Bir örnek. Ben dün denizde yüzdüm. Dün akşam 2 saat ders çalıştık. Çalıştık. Kardeşim yemekten sonra uyudu. Akşam tavuklu pilav yedik. Çocuklar teneffüste futbol oynadılar. Biz bu sabah kahvaltı yapmadık. Dün akşam eve geç saatlerde gitti. Sınav bir saat önce bitti. Dün İstanbul'da kar yağdı. Öğrenciler öğretmenlerine şiir yazdı. Ayağı kaydı, düştü. Dün sabaha kadar ders çalıştım.
Öğretmen dün bize geldi. Dün dersimizde konuları tekrar ettik. Bütün sorulara doğru cevap verdim. Ahmet geçen yıl derslerine çalışmadı. Ödevlerimizi bitirmedik. Lütfen dikkat. Geçen hafta kelimelerin hepsini ezberlemedim. Biz bugün çarşıya gittik. Onlar 2 gün önce eve geldiler. Ben geçen sene sinemaya gittim. Sen beni çok bekledin. Yağmur birkaç dakika önce durdu. Dün gece sinemaya gitmedim, evde kaldım. Şimdi soru cümlesi arkadaşlar, bugünkü esas konumuz soru. Normal fiil dı, di, şahıs eki arkadaşlar. Daha sonra mı, mi, mu, mü. Olumsuz sual, olumsuz cümle hatırlayın arkadaşlar. Ma, me, dı, di, şahıs eki. Tamam. Bunun için birkaç örnek yapalım arkadaşlar beraber burada. Mesela şurada pardon biraz büyük yapalım ki 14-16 punto yapalım. Daha güzel olur. Ben dün geldim mi? Tamam mı? Arkadaşlar buradaki ben geldim mi ikinci şahsa sual yapıyorum. Yani bir mana tekit yapıyorum. O zaman bu durumda bu soru için arkadaşlar cevaplar nasıl olacak? Arkadaşlar cevaplar nasıl olacak? 1. Evet. Sen geldin. Ya da arkadaşlar cevap başka bir cevap arkadaşlar. Hayır. Sen gelmedin. Lütfen burada dikkat arkadaşlar. Lütfen burada dikkat. Çünkü buradaki muhatap ben karşı tarafa soruyorum. Tamam mı? Tekit için. İkinci sualimiz arkadaşlar. Sen mesela yemek yedin mi? Sen yemek yedin mi? Ben sana soruyorum. Ahmet sen yemek yedin mi? Sen yemek yedin mi? Peki cevaplar nasıl olur arkadaşlar? Cevaplar lütfen dikkat arkadaşlar. Evet. Sen yemek yedin mi? Evet. Ben yemek yedim. Ya da olumsuz şekli arkadaşlar.
Hayır ben yemedim. Arkadaşlar hayır ben yemek yemedim mümkün. Hayır ben yemedim mümkün. Tamam mı arkadaşlar? Yani cevap size bağlı. İster bu şekilde ister bu şekilde cevap verebilirsiniz. Burada bir sıkıntımız yok. Peki başka bir sual arkadaşlar. Mesela siz otele gittiniz mi? Lütfen dikkat arkadaşlar. Bakın fiil, daha sonra geçmiş zaman, daha sonra şahıs eki, daha sonra soru. Siz otele gittiniz mi? Ne dedik arkadaşlar? Önce fiil, geçmiş zaman, şahıs eki, sonra sual. Tamam. Burada boşluk var arkadaşlar. Lütfen dikkat. Beraber değil. Değil mi? Peki sen yemek yapmadın. Arkadaşlar normal olumsuz cümle. Sual yapmak için sadece mı mi ekleme yapıyoruz arkadaşlar. Sen yemek yapmadın mı? Mesela fiil ma me d di şahıs eki. Ne dedik? Fiil arkadaşlar, fiil ma me geçmiş zaman ve harfin nedir arkadaşlar? Şahıs ekidir. Daha sonra sualdır. Değil mi? Burada birkaç örnekle devam edelim arkadaşlar. Mesela bütün sorulara cevap verdin mi? Evet, cevap verdim. Konuyu anladınız mı? Sınavın sonuçlarını, sınavın neticelerini açıkladılar mı? Değil mi? Bu sabah postacıyı gördün mü? Soruyu anladılar mı? Onlar arkadaşlar. Dün gece iyi uyudun mu? Biz telefonda 30 dakika konuştuk mu? Yani bazen kız erkek akşam saat 12'de, gece 12'de konuşuyoruz. Zaman su gibi geçiyor. Biz 30 dakika konuştuk mu? Evet, 30 dakika konuştunuz. Hatta dün 1 saat konuştunuz. Değil mi? Arkadaşlar geçmiş zaman bu şekildedir. Lütfen burada dikkat edin arkadaşlar. Bir tekrar yapalım. Sual dediğimiz arkadaşlar fiil, d, di, şahıs eki. Normal cümle arkadaşlar, normal cümle yazıyoruz. Mesela arkadaşlar sen Pardon. İstanbul'a gittim. Bu normal olumlu cümle. Bunu sual yapmak için sadece mı, mi idafe yapıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yok. Olumsuz mesela sen acıkmak, yemek istemek yani yemek lazım, acıkmak. Sen acıkmadın. Yani bu nefi cümle. Sual için acıkmadın mı? Değil mi? Geçmiş zaman arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Sual şekli budur arkadaşlar. Ondan sonra bitti. Tamam mı? Soru sualiniz varsa lütfen söyleyin bana. Cevap vereceğim arkadaşlar. Ödev yine arkadaşlar ödev 5 cümle istiyorum arkadaşlar. Bu 5 cümleyi arkadaşlar lütfen sizden ricam yazıp bana göndereceksiniz. Kırmızı buton kalın ve biraz daha büyük yapın arkadaşlar. Ödev 5 cümle arkadaşlar sual. Tamam mı? Soru. 5 cümle. 5 soru cümlesi diyelim arkadaşlar. 5 soru cümlesini istiyorum arkadaşlar. Bunu lütfen gönderin. Tamam. Soru sualiniz varsa söyleyin arkadaşlar. Yoksa bugünlük bu kadar. İnşallah yarın yeni bir konuyla başlayacağız. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.